Arkadaşlar merhaba, Türkçehane'ye hoş geldiniz. Limit Yayınları'nın T Y T Türkçe Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere zamirlerle ilgili üçüncü testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda ki eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi zamiri olarak kullanılmıştır diyor. İlgi zamiri olan ki ismin yerine geçer ve her zaman bitişik yazılır arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakalım. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Bakın burada hesap nedir? İsimdir. Hangi hesap? Evdeki hesap. İsimlere sorduğumuz hangi sorusu bize neyi verir? İşaret sıfatını verir. Burası işaret sıfatı. Ki ekini gördük. Buradaki ki eki ise eklendiği sözcüğü sıfat yapan ne ekidir arkadaşlar? Ki ekidir. Zamir olan ki değildir. İlgi zamir olan ki ismin yerine geçer. Bu sıfat yapmış. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Ne zaman bitecek yüreğimdeki sızı? Bakın sızı isim. Hangi sızı? Yüreğimdeki sızı. Yüreğimdeki sözcüğü burada ismi belirtmiş ve hangi sorusuna cevap verdiği için işaret sıfatıdır. Buradaki ki'ye baktığımızda ise yine eklendiği sözcüğü sıfat yapan ki olarak karşımıza çıkmış. İsmin yerine geçmemiş. Bundan dolayı B seçeneğini de elemiş oluruz. Kitaptaki şiirleri daha önce de okudum. Şiir isim. Hangi şiirler? Kitaptaki şiirler. Burası yine ismi belirtmiş ve hangi sorusuna cevap verdiği için nedir? İşaret sıfatıdır. Bakın ki eki arkadaşlar eklendiği sözcüğü sıfat yapmış. Bu da sıfat yapan ki, bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir cümlesinde tavuk isim. Hangi tavuk? Bugünkü tavuk. Bugünkü sözcüğü ismi belirtmiş ve hangi sorusuna cevap verdiği için işaret sıfatıdır. Yine buradaki ki eki de arkadaşlar sıfat yapan ki eki olarak karşımıza çıkar. Kaz isim. Hangi kaz? Yarınki kaz. Yarınki sözcüğü de burada yine ismi belirtmiş ve hangi sorusuna cevap verdiği için işaret sıfatı. Ki eki de yine bakın eklendiği sözcüğü sıfat yaptığı için bu da sıfat yapan ki'dir. Bundan dolayı biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Tencere dibin kara, seninki benden kara ifadesinde sen kişi zamiri arkadaşlar. Bakın buradaki ki eki neyin yerine geçmiş? Dip kelimesinin yerine geçmiş. Tencere dibin kara, senin dibin benden kara. Buradaki ki ismin yerine geçtiği için arkadaşlar biz buna ne diyoruz? İlgi zamiri diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
İkinci soru, aşağıdakilerin hangisinde iyelik eki aldığı için belgisiz zamir olan bir sözcük kullanılmıştır? Yazarın son kitabı birkaç yıl önce yayımlandı. Bakın yıl isim, kaç yıl, birkaç yıl. Birkaç sözcüğü burada ismi belirtmiş fakat net olarak belli olmadığı için burası belgisiz sıfat durumundadır. Bu cümlede belgisiz zamir yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bu konuyu başka bir zamanda konuşuruz. Bakın zaman isim. Hangi zaman? Başka bir zaman. Burada başka ve bir sözcükleri ismi belirtmiş fakat net olarak belli olmadığı için bunlar nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfat durumundadır. Bakın burada da arkadaşlar yine belgisiz zamir yok. Bunu da elemiş olduk. Birçok kişi bu tarihi eserlerden habersizdir cümlesinde kişi isim, kaç kişi? Birçok kişi. Yine birçok ifadesi ismi belirtmiş ve net olarak belli olmadığı için burası da belgisiz sıfat durumundadır. Bundan dolayı biz C seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Çoğu insan eski musikimizden anlamaz diyor şair. Burada ise insan isim. Hangi insan ya da ne kadar insan? Çoğu insan. Çoğu sözcüğü ismi belirtmiş fakat net olarak belli olmadığı için burası da nedir? Belgisiz sıfattır. Bundan dolayı biz E seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise hiçbiri işini tam olarak bitirememişti. Bakın buradaki hiçbiri kelimesi ismin yerine geçiyor. Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet desem işini tam olarak bitirememişti anlamına gelir. İsmin yerine geçtiği için bu sözcük zamir, net olarak belli olmadığı için de biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Belgisiz zamir diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, zamirler bir sıfat tamlamasının yerini tutabilir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? A seçeneği dursun. Şimdi bilmem neredesin, benden uzak kimlesin ifadesinde altı çizili sözcükler zamirdir. Neredesin sözcüğü ismin yerini soru yoluyla tuttuğu için arkadaşlar bu soru zamiridir. Yine kimlesin sözcüğü de ismin yerini soru yoluyla tuttuğu için bu da soru zamiridir. Ben insan adı yerine geçtiği için kişi zamiridir. Burada böyle bir kullanım yok. Sıfat tamlamasının yerini tutmamış görmüş olduğunuz gibi. O yüzden bunu elemiş oluruz. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. Onu kelimesi dikkat edecek olursanız ruh kelimesinin yerine geçmiş. O ve onlar sözcüğü insan dışındaki bir varlık için kullanılırsa işaret zamiridir. Burada da sıfat tamlamasının yerine geçmemiş. Bundan dolayı da C seçeneğini elemiş oluruz. Arıyorum. Yıllar var ki ben her yerde aşıkıyım beni çağıran bu sesin.
İki tane kişi zamirinin kullanıldığını görüyoruz. Bakın ben kelimesi insan adı yerine geçmiş kişi zamiri. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, bunlar da yine kişi zamiridir. Ben kelimesi yine sıfat tamlamasının yerini tutmamış. O yüzden D seçeneğinde elemiş olurum. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın verin karanlıkları dizelerinde ise siz kelimesi yine insan adının yerine geçtiği için arkadaşlar kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Sıfat tamlamasının yerine geçmemiş. Bundan dolayı E seçeneğinde elemiş oluruz. A seçeneğinde ise dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa götürürsünüz. Şimdi burada baş isim. Nasıl baş? Kuru baş. Kuru sözcüğü bakın burada niteleme sıfatı görevinde. Sıfat artı isim nedir arkadaşlar? Sıfat tamlamasını oluşturur. Peki burada zamir hangisi? Onu sözcüğü burada zamirdir. Peki neyin yerini tutuyor? Bakın burada sıfat tamlamasının yani kuru baş ifadesinin yerini tutmuş. E bize açıklamada da bunu bulmamızı istemişti. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcükler türce özdeştir? Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Bakın nereden sözcüğü ismin yerine geçmiş zamir soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar burası soru zamiridir. Bu top sesleri derken top sesleri birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması var. Hangi top sesleri bu? Bu kelimesi isim tamlamasını işaret yoluyla belirten bir sıfattır. Bakın birisi sıfat, diğeri zamir görevinde kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Ne vefalı komşumuzdun sen Fahriye abla. Komşu isim. Nasıl komşu? Vefalı komşu niteleme sıfatı. Buradaki ne sözcüğü ne kadar anlamına geliyor ve sıfatı belirtiyor. Miktar yönüyle belirtiyor. Biz buradaki ne sözcüğüne e, sıfatı miktar yönüyle belirttiği için arkadaşlar miktar zarfı diyoruz. Sen kelimesi ise insan adının yerine geçmiş. Bundan dolayı bu da kişi zamiridir. Bakın hem birisi sıfat, diğeri zamir görevinde kullanılmış. O yüzden B seçeneğinde elemiş oluruz. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bana kelimesi ünlü değişimine uğrayarak bana olmuş. A hal ekini aldığı için. Burası arkadaşlar nedir? Kişi zamiridir değil mi? Normalde ben kelimesidir bu. Hangi çılgın demiş? Çılgın isim. İsmi soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar bu nedir? Soru sıfatıdır. Yine birisi sıfat, diğeri zamir görevinde. Bundan dolayı biz C seçeneğinde elemiş oluruz.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda ifadesinde ise kim ismin yerini soru yoluyla tuttuğu için burası soru zamiridir. Cennet isim. Hangi cennet? Bu cennet. Bakın bu sözcüğü ismi işaret yoluyla belirten nedir arkadaşlar? Bir sıfattır. Biri sıfat, diğeri zamir. D seçeneği de gitti. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Kim sözcüğü ismin yerine geçmiş. Ali, Ayşe, Mehmet, Nuriye desem ismin yerine geçmiş. Fakat soru yoluyla geçtiği için bu nedir arkadaşlar? Soru zamiridir. Nereden çıktı diyor? Evden, okuldan, iş yerinden desem yine ismin yerine geçmiş. Zamir soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu da soru zamiridir. Görmüş olduğunuz gibi burada nere, nereden ve kim sözcükleri aynı görevde, zamir görevinde kullanılıyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu dörtlükteki altı çizili sözcüklerden hangileri ötekilerden farklı türdedir? Bilmem kime yahut neye uyduk. Bakın burada kime sözcüğü ismin yerine geçmiş ve soru yoluyla geçtiği için buna arkadaşlar soru zamiri diyoruz. Neye uyduk derken yine ismin yerine geçmiş zamir, soru yoluyla geçtiği için soru zamiridir. Gahi meye, gahi neye uyduk gittik. Bunlar dursun arkadaşlar. Erbabı zeka riyayı mezhep bildi. Bizler dili divaneye uyduk gittik. Biz sözcüğü nedir? Bu da insan adının yerine geçtiği için kişi zamiridir. Şimdi buradaki mey ve ney sözcüklerine bakalım. Meyin kelime anlamı arkadaşlar şaraptır. Şarap da isim, o yüzden burası isim görevindedir. Peki ney? Ney sizin bildiğiniz üflemeli bir çalgıdan bahsediyor arkadaşlar. Zurna gibi üflemeli bir çalgıdan bahsediyor. O yüzden burası da isim görevindedir. Bakın üç ve dört numaralı sözcükler isimken diğerleri zamir. Bundan dolayı da cevabımız üç ve dördün yer aldığı C seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sözcük halinde farklı türde zamirler bir arada kullanılmamıştır? Niceleri geldi, neler istediler. Sonunda dünyayı bırakıp gittiler. Bakın niceleri sözcüğü burada ismin yerine geçmiş. Fakat kim olduğu belli değil. Burası arkadaşlar belgisiz zamirdir. Neler istediler ifadesi de yine ismin yerini soru yoluyla tuttuğu için burası da soru zamiridir. Farklı türde zamirler bir arada kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Yüzünde göz izi var. Sana kim baktı yarim? Bakın buradaki kim sözcüğü yine Ayşe Mehmet baktı desem ismin yerine geçmiş ve soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar burası soru zamiridir. Sana sözcüğü normalde sen kelimesidir. Ünlü değişimine uğramış, insan adı yerine kullanıldığı için bu da kişi zamiridir. Burada da farklı türlerde zamir var. Bunu da elemiş oluruz.
Gülümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede? Sen sözcüğü insan adı yerine geçtiği için nedir? Kişi zamiridir. Neredesin sözcüğü ise burada arkadaşlar ismin yerine geçmiş fakat soru yoluyla geçtiği için bu da soru zamiridir. Yine nerede kelimesi de soru zamiri olarak karşımıza çıkar. Burada da farklı türde zamirler var. Kişi zamiri var, soru zamiri var. Bundan dolayı C seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır dizelerinde ise nicesine sözcüğü demin A seçeneğinde yapmıştık. İsmin yerine geçiyor fakat ne olduğu belli değil. O yüzden burası belgisiz zamirdir. Ben kelimesi ise insan adı yerine geçmiş. O yüzden bu da kişi zamiridir. Bakın hem belgisiz hem de kişi zamiri var. Yani farklı türlerde zamirler kullanılmış. Bundan dolayı E seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneğinde ise ben gidersem sazım sen kal dünyada, gizli sırlarımı aşikar etme ifadesinde ben kişi zamiridir, insan adının yerine geçer. Sen kişi zamiridir, insan adının yerine geçer. Ben ve sen sözcükleri aynı türde zamirlerdir. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Bu dizelerde geçen soru sözcüklerinin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Ayva sarı, nar kırmızı, sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim, ne dönüp duruyor havada kuşlar, nereden çıktı bu cenaze, ölen kim, bu kaçıncı bahçe, gördüm tarumar. Bakın ne sözcüğü arkadaşlar burada niçin anlamına geliyor. Ve fiilimsi belirtmiş. Ip, ip, up, üp burada nedir? Zarf fiil ekidir. Fiilimsileri belirten ve niçin sorusuna cevap veren sözcüklere biz zarf diyoruz. Bu da fiili soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar nedir? Soru zarfıdır. Nereden çıktı diyor. Evden, okuldan, iş yerinden, ismin yerine geçmiş nereden sözcüğü ve soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar burası nedir? Soru zamiridir. Yine ölen kim ifadesinde kim sözcüğü de ismin yerine geçiyor. Ayşe, Mehmet, Ali desek ismin yerine geçmiş fakat soru yoluyla geçtiği için bu da soru zamiridir. Kaçıncı bahçe ifadesinde ise bahçe isim, kaçıncı sözcüğü bakın ismi belirtiyor. İsmi belirten sözcüklere sıfat diyoruz. Soru yoluyla belirttiği için burası da soru sıfatıdır. Seçeneklere baktığımızda bakın zarf, zamir, zamir ve sıfat demiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Sekizinci soru. Bu dörtlükteki altı çizili sözcüklerden hangisi ötekilerden farklı türdedir? Bilemem aradan geçti kaç sene. Memleketin nere, kimsin, adın ne? Hatırla diyerek bakma yüzüme, unuttum, unuttum seni. Bakın seni sözcüğü insan adının yerine geçtiği için arkadaşlar nedir burası? Kişi zamiridir. Adın ne derken yine ismin yerini soru yoluyla tuttuğu için burası nedir? Soru zamiridir. Adım Ayşe desem ismin yerine geçmiş oluyor. Kimsin ifadesinde ise yine ismin yerini soru yoluyla tuttuğunu görüyoruz. Burası da nedir? Soru zamiridir. Adım Ayşe gibi. Kimsin? Ayşe'yim gibi mesela. Memleketin nere? İstanbul desem yine sözcük soru yoluyla ismin yerini tutmuş. Burası da soru zamiridir. Kaç sene ifadesinde ise sene isim. Bakın buradaki kaç sözcüğü ismi belirtiyor. Soru yoluyla belirttiği için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İsimleri soru yoluyla belirten sözcüklere soru sıfatı diyoruz. üç sene, beş sene dersem de cevap olarak sayı sıfatı karşıma çıkar. Görmüş olduğunuz gibi bir numaralı sözcük sıfat görevinde, soru sıfatı görevinde kullanılırken diğerleri zamir görevinde kullanılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi zamir göreviyle kullanılmıştır? Şu şairler sevgililerden beter. Nedir bu adamlardan çektiğim? Olur mu böyle bütün bir geceyi bir mısranın mahremiyetinde geçirmek? Bakın mısra burada isimdir. Kaç mısra? Bir mısra. Bir sözcüğü ismi belirtmiş ve kaç sorusuna cevap verdiği için nedir arkadaşlar? Asıl sayı sıfatıdır. Bütün bir geceyi derken gece isim, hangi geceyi? Bütün geceyi. Herhangi bir saat dilimi belli olmadığı için burası da arkadaşlar belgisiz sıfat durumundadır. Adam isim, hangi adam? Bu adam. Bu sözcüğü ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için burası nedir? İşaret sıfatıdır. Şu şairler derken şair isim, hangi şair? Şu şair. Yine ismi işaret yoluyla belirttiği için buradaki kelime de işaret sıfatı durumundadır. Nedir bu adamlardan çektiğim? Nedir? Sevgidir, korkudur, sıkıntıdır, üzüntüdür, beladır. Bakın ne sözcüğü burada ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamir, soru yoluyla geçtiği için burası da soru zamiridir. Soruda bize zamiri sormuştu. İki numaralı sözcük zamir görevinde kullanıldığı için doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır.
Onuncu soru. Aşağıdakilerin hangisinde belgisiz adıl kullanılmıştır? A seçeneği dursun. Yalnız bu kenti sevmek için ömrümüz kısa. Yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. Bakın arkadaşlar, burada ismin yerini tutan bir sözcük yok. Yani zamir yok. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz öyle bir teselliyle. Arkadaşlar burada da ismin yerini tutan bir sözcük yok. Yani zamir yok. Bunu da elemiş oluruz. Bilir misin neler söyler, neler anlatır geceler? Bilir misin çok aşıklar sabaha dek geceler. Bakın buradaki neler sözcükleri ismin yerine geçmiş ve soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar buna soru zamiri diyoruz. Fakat bize soruda belgisiz adını sormuştu. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Bulamadım dünyada gönüle mekan. Nerede bir gül bitse etrafı diken. Bakın buradaki nerede sözcüğü de ismin yerine geçmiş zamir. Soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar buna soru zamiri diyoruz. Bize belgisiz zamiri sormuştu. Bunu da elemiş olduk. A seçeneğine baktığımızda ise Körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde ifadesinde. Biri sözcüğü burada ismin yerine geçmiş. Geçmiş gecelerden biri diyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar gecelerinden herhangi biri ismin yerine geçtiği için zamir, fakat net olarak belli olmadığı için burası nedir? Belgisiz zamirdir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. On birinci soru. Ne sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangilerinde zamir göreviyle kullanılmıştır? Ne dilersen eşine, o gelir başına. Bakın buradaki ne sözcüğü ismin yerine geçmiş. Para dilerim, mülk dilerim, araba dilerim, ev dilerim desem ismin yerine geçmiş. Soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Soru zamiri diyoruz. Biri alabiliriz. El elin nesine, gülerek gider yasına. Bakın buradaki nesine sözcüğü de yine ismin yerine geçmiş. Evine, arabasına vesaire desem ismin yerine geçmiş zamir. Arkadaşlar soru yoluyla geçtiği için bu da nedir? Soru zamiridir. Bunu da alabiliriz. Aç ne demez, tok ne yemez. Buradaki ne sözcükleri de yine ismin yerine geçiyor. İsmin yerine geçtiği için zamir, e, soru yoluyla geçtiği için bunlar da nedir arkadaşlar? Soru zamiri olarak kullanılmıştır. Üçü de alabiliriz. Ne zaman gelecek neşeli günlerimiz? Bakın buradaki ne zaman sözcüğü gelecek fiilini belirtmiş. Fiili belirten sözcüklere zarf diyoruz. Soru yoluyla belirttiği için burası soru zarfıdır.
Ne Yavuz ol asıl, ne yavaş ol basıl ifadesinde N N sözcükleri arkadaşlar tekrarlı nedir? Bunlar bağlaçtır. Bundan dolayı e, bunu alamayız. Şimdi seçeneklere baktığımızda bakın bir, iki ve üç numaralı sözcüklerin zamir görevinde kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı adılla yani zamirle sağlanmamıştır diyor. Bakalım. Geçen gün seni kim aramış? Bakın soruyu sağlayan sözcük kim? Ayşe, Mehmet, Ali desem ismin yerine geçmiş zamir. Soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu da soru zamiridir. A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Hangisi bu konuda sana hak verdi? Ayşe, Mehmet, Nuriye desem ismin yerine geçmiş zamir. Soru yoluyla geçtiği için bu da soru zamiridir. Bunu da elemiş oluruz. Romanların kaçını geçen yıl okudun? Kaçı sözcüğü üç, beş, yedi rakamının yerine geçse bunlar isimdir. İsmin yerine geçtiği için zamir, soru yoluyla geçtiği için arkadaşlar soru zamiridir. Bunu da elemiş oluruz. Toplantıda müdür ne anlattı? Ne sözcüğü de bakın burada ismin yerine geçiyor. İsmin yerine geçtiği için zamir, soru yoluyla geçtiği için bu da soru zamiridir. Bunu da elemiş oluruz. Sınavı kaç kişi kazanamadı? Bakın burada kaç sözcüğü kişi kelimesini belirtiyor. Kişi nedir? İsimdir. İsmi belirten sözcüklere biz ne diyoruz? Sıfat. Soru yoluyla belirttiği için bu da soru sıfatıdır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on üçüncü soruya. on üçüncü soruda bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri aynı türde değildir demiş. Bakalım. Ben akşamları yemeklerimi yarattığım karakterlerden biriyle yerim. Bakın buradaki ben sözcüğü insan adı yerine kullanıldığı için nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. Biriyle sözcüğü ise kim olduğu belli değil. Yine karakterlerden birinin yerine geçmiş. O yüzden burası nedir? Belgisiz zamir durumundadır. Onlarla dertleşir derken karakterlerden bahsediyor arkadaşlar. İsmin yerine geçmiş, insan adının yerine geçmiş. Burası da nedir? Kişi zamiridir. Nasıl, niye yaratıldıklarının üzerine konuşuruz. Bakın burada yaratıldıklarının demiş. Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil eki almış. Burası dolayısıyla nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Niye yaratılmış diyor.
Fiilimsileri soru yoluyla belirten sözcüklere soru zarfı diyoruz. Nasıl yaratılmış? Yine fiilimsiyi belirtiyor nasıl kelimesi. E, o yüzden burası da nedir arkadaşlar? Soru zarfıdır. Görmüş olduğunuz gibi nasıl ve niye sözcükleri zarf görevinde kullanılırken diğerleri zamir görevinde kullanılmış. Bunların farklı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız dört ve beşin yer aldığı E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.